Dur bir dakika, ses bakacağım. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Olur. Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm, onlara küstüm.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Doy detalle y ahora me voy pa' la calle. Ya nadie me
Günler geçse de dünler geçmez, ne olur susturma beni. Sen ve ihanetin buna dirayetim. Güç olur kusturma beni, çünkü ne varsa sana dair unuttum.
Dibindekiler gibi biter sandın ama sürecek şarkın. Bir ömür sana mahkum ettim.
Beni adaletinle yargın adını yazsam, sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama adını yazsam, sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına, iki gözüm ama.
Sor bakayım annene, hızlı gelin sever mi?
Dokuz mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık.
Hem oynardık hem gülerdik, şimdi el olduk.
Dokuz mevsim beraberdik, birden ayrıldık. Hem ıslanır hem gülerdik, şimdi el oldu. Yana yana veda ettim ben sana, yine aldandım, yazıklar olsun bana.
Mesela kıyafeti göstermek için preslerle dur, sırtından dön bak falan.
Dokuz mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık. Hem oynardık hem gülerdik, şimdi el olduk. Nasıl? Bir şey rica edebilir miyim? Sesçi arkadaşımdan bir şey rica edebilir miyim? Müziği alalım çünkü bir tık sorun var herhalde. Ben canlı canlı okuyayım tercih ederim. Olur mu? Aynen. Karaları bağlamadan hadi bana gel, durma, durdurma beni, saçını başını topla.
Bulamadan bana gel sorma, sordurma beni, tavrını tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi, memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
İçime içime vursun ritim içime.
Basın volümünü aç da işlesin içime. Sokaktan gelme bu kültür reçetem ve ilacım. Melodimle kalkın dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa yeniden. Rapim ile gir balansa yine disco parti toz dumansa yeniden. Negatifi attı attı dönsün pozitif sana katlı katlı yeniden. Hayatta dört hobiye ihtiyacın var. 1. Sana para kazandıracak. 2. Sağlığına iyi gelecek. 3. Kafanı dağıtacak. Ve 4. Ufkunu açacak.
Man down, where you from? Who you know, where you from?
Et mi olsun tavuk mu? Tavuk olsun abi. Marul turşu ister misin? Olur. Domates ister misin? Aynen olsun. Peki küçük. Ne? Küçük. Ne ister miyim? Küçük. Ben ne yangınlar gördüm öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git unut beni. Ben de yangınlar gördüm öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi.
Şeytan diyor ki yanana şuna, adını anma sakat başına. Deli kader seni.
<clears throat> Hallo? Hallo? Nereye gidiyorsun? Raus. Bu saatte. Mit den Mädels? La dışarı çıkacaksın Alman karıları gibi. Wir werden einfach nur Shisha rauchen. Senin Türkçen yok mu? Kannst du nicht Türkisch? Oh Gott. İçeri gir, senin ağzını burnunu
Teyzemle
Alakalı bir şey demedi. Çok pahalı hediye alır mısın? Alırım. Ben yaparım. Çok pahalı hediye alır mısın? Alırım.
Mezrabım, vızıbılı benda xwenadım. Zola bine mezrabım, vezı delalı xwenadım. Ey bılı bende, bılı bende.
I might just hit it throw horse. That's on my element. I like dark skin, love a melanin. Talk, pushing me to talk. When I'm stepping in, 30 bottles of the Zoom till I'm sentiment. I had the Lambo.
Selam. Karantinada en sevdiğim tatlıyı yapmak için dışarı çıkıyorum. Alışveriş yapacağım. Az önce yan komşuma söyledim bu arada. Adam her gün patlıyor evde. Uyuyamıyorum artık. Malzemeleri görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tatlının adı Magnolia bu arada. Karıştırmaktan lütfen yılmayın. Sonuç muhteşem oluyor. Biraz da süsleyin, güzel gözüksün. Hadi ben kaçtım. Afiyet olsun.